Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iftara gidiyoruz. İftarı biraz çekip kapatacağım. Evet arkadaşlar, bir tane yayını durdurmuştum. İşte kedi.
Ondan gel, millet yemeği yedikten sonra gelir.
Olmaz. Her gün bir artış olsa. Arkadaşlar bu arada 21 abone yaptığınız için teşekkür ederim. Bu artış 30'a doğru yükselirse sık sık videolar gelecek. Evet arkadaşlar, burası da babamgilin boyadığı inşaat.
Kapsamlı şey.
Örtülmüyor. Evet arkadaşlar, iftar yerine varmak üzereyiz. Kim bilir annem gün ne zaman gelecek?
Annen tuvalete girecek de.
İftar başladığında arkadaşlar birazdan video kaydını durduracağım, paylaşacağım. İftar başladığında başlamak üzereyken çekeceğim arkadaşlar. İftar yerini gösterip videoyu kapatacağım. İşte iftar yeri. Görüşürüz arkadaşlar.